Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim yedi ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şişime üç model için ilmeklerimi attım. Bu modelde kenar ilmeği eklemedim şu an için. yedi ilmek ve katlarını ekledikten sonra şişinizi artı iki ilmek eklemeniz gerekiyor modeli tamamlamak için. Ondan dolayı kenar ilmeği bu sefer eklemedim. Ekleyebilirsiniz tabii ki de. Örgümün ön yüzündeyim ve ilk sıramla başlıyorum. iki ilmek tersimi örüyorum. İpimi öne aldım. iki ilmeğimi sola sağa doğru kesiyorum. Sağa doğru topladım. Sonrasında gelen ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Üstüne bir ilmek doladım. iki ilmeğimi sola doğru topladım. Arada iki tersim var. Aynı şekilde iki ilmeğimi sağa doğru topluyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Üstüne bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru topladım. Arada iki ters. İki ilmeğimi sağa doğru topladım düz olarak. Bir ilmeğimi örmeden şişime aldım. Üstüne bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru topladım. Sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düzüm var. Sonrasında bir ilmek ters örüyorum. Burada üstünü doladığım ilmeğim var. İpimi öne aldım. Örmeden şişimi aldığım ilmeğimi ve doladığım ilmeğimi tekrar aynı şekilde örmeden şişimi aldım. Bir ilmek doladım ve bir ilmek tersimi ördüm. Bu şekilde şu an şişimde üç ilmeğim duruyor. Aradaki düzlerimi örüyorum. Tekrar aynı şekilde bir ilmek ters ördüm. İpimi öne aldım. iki ilmeğimi örmeden tekrar şişimi aldım. Ters ilmeğimi örerken bir ilmeğimi de dolamış oldum. Bu şekilde sıramın sonuna geliyorum. Örgünün ön yüzüne geldim.
Bir ilmek tersim var. Onu ördüm. Sonrasında bir ilmek düz örüyorum. Buradaki geçen sırada örmediğimiz ilmeklerimizi tekrar örmeden şişimize aldık ve bir ilmek daha doladık. Ardından gelen ilmeğimi düz ördüm. Arada iki ters ördüm. Bir ilmek düz. Aradaki ilmeği örmeden alıyorum ve bir ilmek daha doluyorum. Sonrasındaki ilmeğimi de tekrar düz ördüm. Bu sıramda bu şekilde. Örgünün arka yüzündeyim. Model kısmıma geldim. Bir ilmek tersimi ördüm. Burada bir ilmeğim var ve üstüne doladığım üç ilmeğim var. Üçünün tersinden girip bir defa ördüm. İpimi öne aldım. Tekrar aynı şekilde giriyorum. Bir ilmeğim bu şekilde tekrar dolanmış oldu. Ve üç ilmeğimi ördüm. Arkasındaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Aradaki iki ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bir ilmek şişime doluyorum ve bir ilmek daha ördüm. üç ilmek yaptık tekrardan burayı. Arkasındaki ilmeğimi de ters ördüm. Sıramın sonuna geldim. Modelin sonuna pardon. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek daha ördüm. İlmeği şişimden bıraktım. Son bir ters ilmeğim var. Onu da ördüm. Sıramın sonuna geldim. Örgünün ön yüzündeyiz. Ters ilmeğimi ördüm. Burada şu an en başta yaptığımız işlemi tekrar yapmamız gerekiyor. İki ilmeğimin yönünü çevirdim. Tersinden girip topladım. Buradaki ilmeğimin üstüne bir ilmek doluyorum. Örmeden şişimi aldım. Bu ilmeğimi de tekrar arkasındaki ilmekle topladım. Arada iki tersim var. Aradaki sayıyı değiştirebilirsiniz. Ben iki ilmek ekledim. İsterseniz tek ilmek, isterseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz.
İkisini sağa doğru topladım. İlmeğimi örmeden aldım şişime ve üstüne bir ilmek doladım. Kalan iki ilmeğimi de sola doğru topladım. Arka yüzde aynı şekilde devam ediyoruz. Bir ters örüyorum. Örmeden ilmeklerimi alıp üstüne bir ilmek örüp tekrar bir ters örüyorum. Oldukça kolay bir model. Örümü de zevkli. Aynı şekilde ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Burada bir ilmek daha doladık. Bir düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri alırken bir ilmek daha üstüne doluyoruz. Bir düz daha. Tekrar toplama yapmam gerekiyor bu sırada. Toplamaları arka yüzde yapıyoruz. Bir ilmek tersimi ördüm. İlmeklerimin altından giriyorum. Bir ilmek ördüm. İpimi öne aldım. İkinci ilmeğimi ördüğüm zaman zaten bir ilmeğimi de dolamış oluyorum. Bu şekilde bu sıramın da sonuna geliyorum. Bu sıramızda beraber örelim.
Ters ilmeklerimi ördüm. Burada iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini de sağa doğru topladım. Aradaki ilmeğimi örmeden şişme aldım. Bir ilmek doladım. Kalan iki ilmeğimi de sola doğru topladım. Arada iki ters. Aynı şekilde modelimizi tekrar ediyoruz. İki sağ toplayıp iki sola topluyoruz. Modelimin sonuna geldim. Anlatımımız bu şekilde. Örgünün arka yüzü. Örgünün biraz daha ilerlemiş halim. Arka yüzü. Lastik gerektirmeyen bir model. Toplama yapmıyor hiçbir şekilde. Ben iki örgümü de üç buçuk numara şişle ördüm. İpim ince bir ip. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.